Bir ölçme aracında bulunması gereken psikometrik nitelikler. Ölçmeye konu olan özellik bakımından kişiler hakkında değerlendirme yapmak ve elde edilen değerlendirme sonuçlarına göre belirli kararlar vermek için yapılır. Verilen kararların doğru ve isabetli olması, değerlendirmenin dayandığı ölçümün özellikle doğrudan ilgili ve olabildiğince az hatalı olmasına bağlıdır. Psikolojik özelliklerin ölçülmesinde genellikle ölçme araçları kullanılır ve bu araçlardan elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması ve bu araçların belirli psikometrik niteliklere sahip olması gerekir. Bunlar, geçerlilik ölçmek istenilen özelliğin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülebilmesidir. Diğer bir ifadeyle ölçme aracından elde edilen puanın amaca hizmet etme derecesidir. Güvenilirlik ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Diğer bir ifadeyle puanların kararlı, tutarlı ve duyarlı olmasıdır. Kullanışlılık ise ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve puanlanmasının kolay ve ekonomik, zaman, para, emek, araç gereç ve benzeri açıdan olması ile ilgilidir. Bir ölçme aracından elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması geçerli ve güvenilir ölçme yapmanın tek koşuludur. Ölçme işlemlerinde hataları en aza indirebilmek için öncelikle hataların tanımlanması gerekir ki ölçme işlemini yapan kişi neye müdahale edeceğini, hangi durumlara karşı önlem alması gerektiğini bilsin. Hata. Yalnızca eğitimde değil bütün bilim dallarında, hatta günlük yaşamımızda dahi yapılan ölçme işlemlerinde bile ölçme sonuçlarına hata karışma olasılığı vardır. Ölçme yapan kişilerin dikkati ve titizliği zamandan zamana değişebilir, ölçme aracına ilişkin bazı sorunlar söz konusu olabilir, ölçülen özelliğin doğası gereği bazı sıkıntılar olabilir, test katılımcısı yeterince güdülenmemiş olabilir, ölçme işleminin yapıldığı ortamdan kaynaklı sorunlar ve benzerleri olabilir. Ölçmede gözlenen bir özelliğin gerçek değeri, sayı, sembol ya da sıfat bulunmak istenir. Ancak ölçmeye karışan çeşitli hatalar nedeniyle gerçek değer, puan, ölçme yoluyla doğrudan elde edilemez. Psikometride gerçek puan kuramı olarak ele alınan bu kavram basit bir eşitlikle gösterilir. Bu çerçevede hatalar, kaynağı, yönü ve miktarı göz önünde tutularak sabit, sistematik ve tesadüfi olmak üzere üç türde incelenebilir. Ölçmede hata. Sabit hata, sistematik hata, tesadüfi hata olmak üzere üçe ayrılır. Sabit hata. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. Örneğin marketteki terazi, üzerinde herhangi bir nesne yokken terazi eksi yüz yirmi gram gösteriyorsa ne tartılırsa tartılsın yüz yirmi gram eksik ölçülecektir. Bir öğretmen, sınavında herkese on puan fazla veriyorsa yine karışan hata sabit olacaktır. Sistematik hata. Ölçülen büyüklüğe, öğretmene ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatalardır. Örneğin marketteki terazi, her bir kilogramda yüz yirmi gram eksik tartıyorsa üzerine konulan nesnenin ağırlığı arttıkça hata miktarı da artacaktır. Bir öğretmen, sınavında yazısı kötü olandan puan kırıyorsa yine karışan hata sistematik olacaktır. Gerek sistematik gerekse sabit hatalarda ölçme sonuçlarına karışan hata miktarı, yönü ve kaynağı bellidir. Bu nedenle bu tür hataların ölçme sonuçlarına karışmasını engellemek ya da bu tür hataları düzeltmek görece daha kolaydır.
Tesadüfi, rastlantısal hata. Şansla ortaya çıkan ne yönde ve ne ölçüde karıştığı genellikle bilinemeyen hatalardır. Ölçmelere tek yönlü olarak karışmaz, ölçme sonuçlarına bazen pozitif bazense negatif yönde etki eder. Sabit ve tesadüfi olmayan hatalar, tesadüfi değişken olma özelliğine sahiptir. Bu nedenle psikometride hata kuramı tesadüfi hatalar üstüne kurulmuştur. Tesadüfi hataların genellikle dört kaynağı olduğu kabul edilir. Bunlar, ölçme işlemini yapan kişiden ve öğretmenden kaynaklanan hata, ölçme aracından kaynaklanan hata, bireyden öğrenciden kaynaklanan hata, fiziksel ortamdan kaynaklanan hata. Ölçme işlemini yapan kişiden ve öğretmenden kaynaklanan hata, öğretmenin test etme sürecine ilişkin davranışlarını iki aşamada ele alabiliriz. Ölçme işlemi sürecinde, test katılımcısının dikkatini dağıtacak ve veya kaygısını artıracak davranışlar ve benzeri. Ölçme işlemi sonrasında, puanlamadaki dikkat ve titizliğin zamandan zamana değişmesi, yorgunluk, öncelik sonralık yanılgısı, maddi hata ve benzeri. Ölçme aracından kaynaklanan hata, ölçme araçları hazırlanırken maddelerin iyi ifade edilmemesi, test katılımcılarının yanlış anlamalarına ve dolayısıyla hataya neden olacaktır. O nedenle hangi özellik ölçülürse ölçülsün, araçta kullanılan dilin dil bilgisi, imla kurallarına uygun olması, maddelerde anlatım bozukluğu bulunmaması, muğlak ya da belirsiz, müphem ifadelerin bulunmaması gerekir. Ölçme aracından kaynaklanabilecek bir başka hata kaynağı ise aracın yapısı ile ilgilidir. Ölçtüğü özellik ve kapsam bakımından homojen, benzeşik maddelerden oluşan bir araç, heterojen, ayrışık maddelerden oluşan bir testten daha güvenilirdir. Diğer taraftan ölçülecek özellikler evrenini yeterince temsil etmeyen maddelerden oluşan bir araçtan elde edilen puanlara da hata karışmaktadır. Ölçme aracının yapısıyla ilgili diğer bir konu ise aracın uzunluğudur. Madde sayısı ile güvenilirlik arasında doğru orantılı bir ilişki vardır ancak bu sonsuz bir doğru orantı anlamına gelmez. Ölçme aracındaki madde sayısı arttıkça bireyde yorgunluk, dikkat azalması ve benzeri etkenler nedeniyle hata miktarı artacaktır. Ölçme aracıyla ilgili diğer bir faktör ise bilişsel özellikleri ölçen testlerde eğer seçenek verilmişse şans başarısı karışma olasılığıdır. Bu durum ölçülen özelliğin gerçekte olduğundan yüksek görünmesine yol açmaktadır. iki, bir, üç, üç, bireyden ve öğrenciden kaynaklanan hata, bireylerin ölçme işlemi sürecinde içinde bulundukları fiziksel, fizyolojik ve psikolojik durumlar test puanına etki eder. Uykusuzluk, açlık, hastalık, ağrı, motivasyon eksikliği, kaygı ve benzeri faktörler nedeniyle bireyler gerçek puanlarından uzaklaşabilirler. Ayrıca grubun homojen ya da heterojen olması da hata kaynağını arttıran ya da azaltan bir etkiye sahiptir. Daha heterojen gruplarda güvenirlik katsayısı artarken, daha homojen gruplarda güvenirlik katsayısı azalır. iki, bir, üç, dört Fiziksel ortamdan kaynaklanan hata, ölçme işleminin gerçekleştiği fiziksel ortama ilişkin bazı etmenlerde ölçme sonuçlarına hata karıştırabilir. Sıcaklık, ışık, ses, koku, görsel uyarıcıların fazlalığı, ergonomi ve benzeri etmenler hata miktarını artırabilir. Bu anlamda testler bireylere bu etmenler açısından eşit ve standart koşullar altında uygulanmalıdır. Aksi takdirde hata miktarının artması kaçınılmazdır.
iki nokta iki Geçerlilik, güvenilirlik ve hata ilişkisi. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenirken, klasik test kuramına göre güvenilirlik yalnızca tesadüfi hatalardan etkilenir. Geçerlilik, güvenilirlik ve hata ilişkisi. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenirken, klasik test kuramına göre güvenilirlik yalnızca tesadüfi hatalardan etkilenir. Bir testin güvenilir olması, onun geçerli olacağı anlamına gelmez ancak bir test geçerli ise, büyük olasılıkla güvenilirdir. Bir ölçme aracının geçerliliği ve güvenilirliği diye bir şey yoktur, ölçme araçlarından elde edilen puanların geçerliliği ve güvenilirliği diye bir şey vardır. Ölçme araçlarının psikometrik nitelikleri şu durumlara göre değişebilir. A. Ölçme amacının değişmesi, B. Uygulama grubunun değişmesi, C. Dilin eskimesi, değişmesi, D. Maddelerde ve veya alt ölçeklerde yapılan değişiklikler, E. Farklı kültürler, F. Kuramsal bilgi birikiminde değişiklikler. Geçerlilik ve güvenilirlik bir varlık yokluk sorunu değil, derece sorunudur. Bu nedenle bir testten elde edilen puanlar yüksek düzeyde geçerli, orta düzeyde geçerli, düşük düzeyde geçerli, yüksek düzeyde güvenilir, orta düzeyde güvenilir, düşük düzeyde güvenilir biçiminde nitelendirilir. Bir ölçme aracının puanlarından yapılan değerlendirmenin doğruluğu araştırmayı gerektirir. Bu puan gerçekten ölçmek istediğimiz özelliği gösteriyor mu? Aracın ölçmek istediğimizi ölçüp ölçmediği bir araştırma işidir. Araştırma ile değerlendirmenin doğruluğu incelenir. Bir testin şöhretli olması, onun geçerli olduğu anlamına gelmez. Modern test kuramına göre geliştirilen ölçekler eleştiriye açıktır. Böylece testlerin niteliği ve test bilgisi gelişir. Korelasyon. Geçerlilik ve güvenilirliği belirlemeye yönelik yöntemler genellikle korelasyon temelli analizlere dayanır. Korelasyon en az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı, eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. R ile sembolize edilir. Örneğin öğrencilerin derse ilişkin tutumları ile ders başarıları arasında bir ilişki var mıdır? Öğretmenlerin ders saati yükleri ile iş doyumları arasında bir ilişki var mıdır? Saç uzunluğu ile zeka arasında bir ilişki var mıdır? Korelasyon eksi bir ile bir arasında değer alır. Bu iki değer arasında matematiksel olarak sonsuz birim vardır ancak kullanışlılık açısından yüz birim negatif korelasyonda, yüz birim pozitif korelasyonda, sıfır ile birlikte toplam iki yüz bir birimlik bir skala üzerinden değişkenler arasındaki ilişkinin yönü ve miktarı değerlendirilir. Pozitif korelasyon iki değişken arasında doğru orantılı ilişki anlamına gelir. Örneğin ders çalışma süresiyle sınav notu ya da gelir ile tüketim arasında pozitif bir korelasyonun elde edilmesi beklenir. Negatif korelasyon, iki değişken arasında ters orantılı ilişki anlamına gelir. Örneğin ders süresiyle dikkat ya da yükseklik ile sıcaklık arasında negatif bir korelasyonun elde edilmesi beklenir. Eksi artı bir mükemmel korelasyon anlamına gelir ancak bir mükemmel doğru orantılı ilişki anlamına gelirken, eksi bir ise mükemmel ters orantılı ilişki anlamına gelir. Diğer taraftan sıfır korelasyon iki değişken arasında sistematik bir ilişkinin olmadığı anlamına gelir. Bu duruma mükemmel ilişkisizlik de denir. Örneğin öğretmenlerin boyları ile aylık ücretleri arasındaki korelasyonun sıfır olması beklenen bir durumdur.
Korelasyon. Ters orantılı ilişki, doğru orantılı ilişki ile ilgili çizelgeyi inceleyiniz. Korelasyonun temel kavramları üzerinde duracağız. Korelasyon. Korelasyon katsayısı hakkında kabaca iki tür belirleme yapmak gerekir. Bunlardan birincisi yön, diğeri ise miktardır. Yön, negatif ya da pozitif olarak değerlendirilirken miktar, kabaca düşük, orta ya da yüksek olarak nitelendirilir. Miktar için kesin sınırlar olmamakla birlikte alan yazında genellikle kabul gören aralıklar şekil üçte gösterilmiştir. Eksi bir ile eksi on yedi arası yüksek negatif korelasyon. Eksi yetmiş ile eksi otuz arası orta negatif korelasyon. Eksi otuz ile sıfır arası düşük negatif korelasyon. sıfır ile otuz arası düşük pozitif korelasyon. otuz ile yetmiş arası orta pozitif korelasyon. yetmiş ile artı bir arası yüksek pozitif korelasyon. Not bir. Korelasyon mutlak değer olarak değerlendirilmelidir. Bir korelasyon katsayısının negatif ya da pozitif olması büyüklük küçüklük belirtmez, yön bildirir. Not iki. Korelasyon katsayısı ile neden sonuç ilişkisi kurulamaz. Değişkenler arasında doğru ya da ters orantılı bir ilişki olması, söz konusu değişkenler arasında bir neden sonuç ilişkisinin varlığı anlamına gelmez. Geçerlilik sorgulama yöntemleri, geçerlilik sorgulama yöntemleri aşağıda şekil dörtte gösterilmiştir. Geçerlilik, kapsam geçerliliği, ölçüt dayanıklı geçerlilik, yapı geçerliliği. Ölçüt dayanıklı geçerlilik, yordama geçerliliği, zamandaş geçerlilik. Kapsam geçerliliği, kapsam geçerliliği özellikle başarı testlerinde aranan bir geçerlilik sorgulamasıdır. Eğitimde öğretmen bir program dahilinde önceden belirlenen davranışları kazandırmayı amaçlar. Belirli bir zaman sonra davranışların ne kadarının kazanıldığını belirlemek isteyen öğretmen, geliştirdiği testte öğretime konu olan içeriğin testte ne ölçüde temsil edildiğini belirlemek durumundadır. Bu anlamda kapsam geçerliliği bir testin ölçülmek istenen davranışları ne derece kapsadığı ile ilgilidir. Ne amaçla kullanılırsa kullanılsın test, kapsamı açısından ölçmeye konu olan davranışları yeterli ve dengeli bir biçimde temsil etmelidir. Bir testin kapsam geçerliliğinin yüksek olduğunun söylenebilmesi için testteki soruların, maddelerin ölçülecek özellikler evrenini, konu kapsamını içeriği, yeterli ve dengeli bir biçimde ölçüyor olması ve her bir sorunun maddenin ölçmek istediği özelliği doğrudan ölçmesi, diğer bir deyişle, kazanımla doğrudan ilgili olması gerekir. Testin kapsam geçerliliğinin yüksek olduğunun söylenebilmesi için bu iki kriter birden sağlanmalıdır. Mantıksal, rasyonel yöntemler, bu yöntemler belirtke tablosu hazırlanması ve uzman görüşüne başvurulmasıdır. Belirtke tablosunun hazırlanması, bir kapsam geçerliliği sorgulamasında öncelikle ölçmeye konu olan kapsam dahilinde davranışların belirlenmesi gerekir. Bu noktada en çok kullanılan yöntemlerden biri belirtke tablosu hazırlamaktır. Öğretmen satırda davranışları, sütunda hedefleri yazar, belirlediği madde sayısı doğrultusunda davranış ve hedefleri yeterli ve dengeli bir biçimde temsil eden alanları seçer.
Uzman görüşüne başvurulması, uygulamada uzman ile kastedilen öncelikle ölçme ve değerlendirme tekniklerini de bilen bir alan uzmanıdır. Uzmana belirtge tablosu ve maddeler sunulur, uzmandan soruların, maddelerin konu kapsamını yeterli ve dengeli bir biçimde ölçme durumunu ve soruların, maddelerin kazanımlarla doğrudan ilgili olma durumunu değerlendirmesi istenir. iki, dört, bir, iki İstatistiksel yöntemler, uzmanlardan alınan dönütler betimsel, muhakemeye dayalı bir yolla çözümlenebilir ya da uzmanların uygundur, uygun değildir ya da uygundur düzeltme gerekir soru kullanılmamalıdır ve benzeri biçimde değerlendirme yapması istenebilir. Eğer uzmandan ikinci yolla dönüt istenmişse uzmanlar arasında uyuşum olup olmadığı çeşitli istatistiksel yöntemlerle test edilir. Alanda uzmanlar arasında uyumu test eden pek çok indeks bulunmaktadır. Ölçüt dayanaklı geçerlilik, ölçme aracından elde edilen puanların ölçüt bir puanla, testin tahmin etmeye çalıştığı ve geçerliliği yüksek bir puan, karşılaştırılarak geliştirilen ölçme aracının geçerliliğine ilişkin nitelendirme yapılır. iki, dört, iki, bir, yordama geçerliliği, yordama, tahmin demektir ancak her tahmin yordama değildir. Bir tahminin yordama olabilmesi için elde geçerli ve güvenilir bir veri olması ve bu verinin sınanabilir, sayısal nitelikte, belirli analizlere tabi tutuluyor olması gerekiyor. Diğer bir deyişle yordama, eldeki bu nitelikteki veriden yola çıkarak geleceğe, henüz gerçekleşmemiş bir olguya ilişkin yapılan tahmindir. Ölçme araçlarının çoğunda bireylerin gelecekteki davranışlarının kestirilmesi söz konusudur. Yordama geçerliliği, ölçme aracının bu kestirim işini ne ölçüde doğru ve isabetli yaptığı ile ilgili bir sorgulamadır. Özellikle iki amaçla uygulanan ölçme araçlarının yordama geçerliliğinin yüksek olması istenir. Bunlar seçme ya da yönlendirme amaçlı kullanılan testlerdir. Seçme amaçlı testlere Y K S, K P S S, L G S ve benzeri araçlar, diğer taraftan yönlendirme amaçlı testlere ise alan seçiminde ve Ö veya bir üst öğretim kurumuna yönlendirmek için uygulanan yetenek testleri, ilgi envanterleri, mesleki kişilik envanterleri ve benzeri örnek olarak gösterilebilir. Yordama geçerliliğinde ölçme aracından elde edilen puanlar, ölçme aracının tahmin ettiği puanla ölçüt puan karşılaştırılır ve tahminin ne ölçüde doğru olduğu belirlenmeye çalışılır. Ölçüt puan testin tahmin etmeye çalıştığı özelliktir. Yordama geçerliliğinde ölçüt puan gelecekte belli olacağından beklemek gerekmektedir. Yordama geçerliliğinde geçerlilik katsayısının sıfır ile bir arasında değişmesi beklenir. Yordama geçerliliğinde en zor ve önemli nokta ölçütün doğru bir biçimde belirlenmesidir. Ölçütün belirlenmesinde şu noktalar dikkate alınmalıdır. X ölçüt, ün birinci ölçme aracının yordamaya çalıştığı değişkenle doğrudan ilgili olmalı. Ölçme aracı hangi özelliği kestirmeyi amaçlıyorsa, onun doğrudan bir temsili olmalıdır. İkinci kararlı olmalı, günden güne değişmemelidir. Açıktır ki kendisi kararsız olan bir özellik hiçbir araçla yordanamaz. Üçüncü bireylerin özelliğini gerçekten yansıtan nesnel ve güvenilir bir ölçüt olmalıdır. Söz gelimi okulda alınan notlar bir ölçüt olarak alınmışsa öğrencilere verilen notlara başarının dışındaki etmenler etki etmemelidir. Dördüncü elde edilmesi kolay ve ekonomik olmalıdır.
iki, dört, iki, iki Zamandaş geçerlilik. Bu geçerlilik türü alan yazında halihazır geçerlilik, benzer ölçekler geçerliliği, uygunluk geçerliliği adı ile de anılmaktadır. Zamandaş geçerlilik sorgulamalarında ölçüt puan eş zamanlı olarak elde edilebilir. Geliştirilen ölçme aracı ile ilişkili olabilecek nitelikleri ölçen ve geçerliliği yüksek bir aracın puanı ölçüt puan olarak ele alınabilir. Daha sonra geliştirilen ölçme aracı ve ölçüt araç aynı zamanda uygulanıp iki araçtan elde edilen puanlar arasındaki ilişki incelenir. Zamandaş geçerliliğinde geçerlilik katsayısının eksi bir ile bir arasında değişmesi beklenir. Ölçüte bağlı olarak geçerlilik katsayısı eksi artı bir e yaklaştıkça artar, sıfır a yaklaştıkça düşer. Zamandaş geçerlilikte de en zor ve önemli nokta ölçütün doğru bir biçimde belirlenmesidir. Ölçütün belirlenmesinde şu noktalar dikkate alınmalıdır. Ölçüt, ün birinci ölçme aracının ölçmeye yöneldiği özellikle doğrudan ilişkili olmalıdır. Bu ilişki doğru orantılı ya da ters orantılı olabilir. İkinci geçerliliği yüksek olmalıdır. Geçerliliği yüksek olmayan bir ölçüt puanla bakılacak korelasyonun düşük olması kaçınılmazdır. iki, dört, üç, yapı geçerliliği, beşeri bilimlerde atılganlık, güvensizlik, içe dönüklük ve benzeri özelliklerin ölçülmesi amacıyla ölçme aracı geliştirmek için önce, söz konusu olan özellik ya da özellikleri belirlemek yani yapıyı tanımlamak, daha sonra tanımlanmış yapıdan sınanabilir denenceler çıkarmak ve çıkarılan denenceleri sınamak için deneysel ve istatistiksel çalışmalar yapmak gerekmektedir. Yapı, birbirleriyle ilgili olduğu düşünülen belli ögelerin ya da ögeler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu bir örüntüdür. Bu anlamda bir testin yapısını geçerleme süreci, temelde testin maddelerine verilen yanıtlar arasındaki ilişkilerin analizine dayanır. Yapı geçerliliği, bir testin dayandığı kuramsal temelleri ne derece iyi örneklediği ile ilgilidir. İnsan davranışları ve özellikleri çoğunlukla soyut bir yapıya sahiptir. Zeka, sevgi, merak, sosyal uyum ve ruh sağlığı gibi soyut kavramları psikolojik testlerle ölçebilmek için önce bu kavramların içeriğinin bilinmesi gerekir. Birey ne tür davranışlar gösterdiği zaman hangi niteliklerin varlığına ya da yokluğuna karar verilebileceğine ilişkin ölçütler geliştirilmesi gerekmektedir. Yapı geçerliliği bir yandan testin ölçtüğü niteliklerin neler olduğunu araştırma, diğer yandan testi alan kişilerin elde ettikleri puanların ne anlama geldiğini açıklama çabalarıyla ilgilidir. Örneğin bir kişi, geleneksel aile biçimiyle çocuk yetiştirme biçimi arasındaki ilişkiyi incelemek amacıyla bir ölçek geliştirip bu ölçeğin yapı geçerliliğini ortaya koymak istediğinde, geleneksel aile yapısı ve çocuk yetiştirme kavramlarının ne anlamlara geldiğini, ölçme aracındaki maddelerin bu anlamlara uygunluğunu araştırarak yapı geçerliliği konusunda karar verebilir.